Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün en sevdiğim kankam Ayda ile kasa patlatma videosu çekiyoruz. İyi seyirler. Evet, şimdi başladık. Hedef seçiyoruz. Ayda ev seçti. Onun yanına gidiyorum. Şimdi giriyoruz. Aha, sahibi umarım banlamaz. Koş kız koş. Banlanmayak. Ben saklanım, Ayda patlatsın. Aha, kaç geldi kaç. Ben ışınlandım banlanmamak için. Umarım Ayda banlanmamıştır. Bakmaya gidiyoruz. Koş kız koş. Banlanmamış. Tekrardan giriyor. Ben de gireceğim. Çok iyi geçiyor. Koş kız koş. Banlanmamız lazım. Aha oradalar. Saklan saklan. Ben buranın içine girsem fark ederler mi acaba? Aha oradalar. Sanırım Ayda banlandı. Ben kaçtım, yoksa banlanacaktım ve banlanmak istemiyorum. Lan diyor kesin. Bir şey yaptı. Gülme işareti atak. Çünkü banlandı. Başka ev soyak. Bakın banlanmış. Burayı seçtim ama. Burada bir sürü insan var ya. Gireceğim ama banlamasından korkuyorum. Bence kasa soyacağımı anladı gibiler. Hadi Ayda, hızlı ol Ayda. Bu kız 2 saat gelemiyor. Ne yapıyor oralarda? Sonunda gelebildi. Lan ben onlarınkini çalacağıma onlar benimki çalmış, hay anasını. Neyse, girmeye çalışalım. Girdik, bismillah. Aha geliyor, aha geliyor, kaç anasını. Kaç. Hadi patlat, al parayı. Hadi yapabilirim. Banladı ya ama bomba attım, Ayda alabilir inşallah parayı. Yeni hedef seçiyorum. Ben Ayda gelene kadar. Döndüm dolaştım gene buraya. Geldim, benim burayla derdim ne? Ayda bari parayı alsan kız. Neyse 11 gel gene. Ben şimdiden girim çünkü Ayda çok yavaş davranıyor. Öbür tarafa gideceğim hala. Öğrenemedim bunu ya.
Çıkak yukarı alak parayı. Ya gene mi yabanlama? Lütfen lütfen. Kız Ayda gitti ya. Önden koş Ayda koş. Hakikat hızlı ol banlamadan. Şimdi elden kaçak hızlı davranmam lazım. Ben korktuğum için ışınlanıyorum. Dede napyun keyifler nasıl SC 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 S. Neyse biz devam edek. Ayda hala gelmedi lan. Kızım nerede kaldın? Banlandın mı acep? Ana ev yok oldu. Kız şu işe bak. Buradayım, nerede olacağım? Oh almış parayı sonunda. Mis mis. Yeni ev seçiyorum. Dayılar evden uzaklaşsanıza. İçimiz rahat olsun bizim Ayda'yla. He ne olacak gitseniz. Neyse buraya girek. Gene Ayda'yı bekliyorum. Gariban gariban. Kızım gelsene, ne bekliyorsun? Orada. Gelsene Ayda. Napyonun gelsene, sinirleniyorum. Bir an Arapça konuştum da. Tövbe. Sanki kasa yok ama gene de bakalım. Hemen geliyorum. İçimden ses kasa yok diyor. Ya ben niye bazen Arapça konuşuyorum? Galiba bu evde kasa yok. Aşağıda bakalım yoksa çıkalım. Boşuna zamanımız gitmesin. Gel Ayda. Yok sanırım boşuna geldik. Evden çıkalım. Ayda neredesin, gelsene. Ben böyle eğlenceli videoları Aydam'la çekmeyi planlıyorum çek diyorsanız beğenini zaten çekeceğim de. Ana nereye geldim ben? Arkadaşlar bu videoyu editlemek yaklaşık bir saatimi aldı. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum, lütfen bana destek olun. Ayda azıcık daha diyor, o yüzden devam ediyoruz. Giremediğimiz evlere tekrardan girmeye çalışacağız. Bu evi bu sefer ben soyacağım. Hep Ayda soydu, sıra bende. Ayda'yı çağırıyorum ve hemen giriyorum. Sahibi olsa bile gireceğim çünkü çok istiyorum. Ayda hadi yahu hızlı ol. Ben 2 saat seni mi bekleyeceğim? Bu arada bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olup atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve ayrıca istek video yapıyorum. Biz 3 saattir dolanıyoruz, bu dede hala telefonla konuşuyor. Ben girdim, hızlı olmam lazım. Bu arada videoda bazen ilk 3 saniyesinde telefon donuyor, bu nedenle kusura bakmayınız. Bir de bana kısa videolar için müzik önerir misiniz? Lazım da bu arada kısa video fikri de verebilir misiniz? Çok lazım da. Bir de bir sonraki videoda ne olsun? Brookhaven'da insanları gıcıklama mı yoksa parkur videosu mu? Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın aşklarım.
Umarım banlamazlar ama bunlar banlamayı bilmiyor bence. Aldık parayı kaç S C S C S C S C S C S C S C S C S S. Ayda çok yavaş yavaş. 2 saat gelemiyor ama onu çok seviyorum. Bu arada okul tatil oluyor, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben otistiklerden kurtulduğum için çok seviniyorum ve ayrıca her gün uyanmaktan bıkmıştım, artık rahat oh çekebilirim. Lan bu ne, polis geldi şimdi biz bittik. Ayda gel kaçalım yoksa sıçacağız. Ayda gelsene, boşver onları, ben kaçıyorum. Burayı soyacağım, Ayda da orada kavga etsin. Ben buraya geldim ama buranın kasasına erişemiyorum. Erişmeyi bilmiyorum ama deneyeceğim, olmadı evime gideceğim. Olmuyor ya, Ayda olsaydı o girerdi ve alırdı paraları. Ama kavgaya gitti ya, bunun kasası da normal. Bir ev gibi bir odada olsa ne olacak ya? Olmayan deneme çabaları. Neyse ben Ayda'nın yanına gideyim, bu kasayı soyamayacağım. Belli ve videonun sonuna da yaklaşıyoruz. Hadi gidelim, bekle bizi Ayda. Umarım polisle karşılaşmam çünkü bura onun evi. Geldim Ayda, geldim, merak etme. Ayda çok sinirlendi, onu yalnız bırakmamam lazımdı. Oh polis bak, biz para çaldık bak, oh mis mis. Masum gibi Norio diyoruz. Ana bu polis değil, yakışıklı güvenlikmiş. S S C S C S C S C S C S C S C S C S. Ayda çok sinirli. Ben herkese gıcıklık yaptıktan sonra onları banlıyorum, yaşasın gıcıklık. Lan bana taşıma isteği atıyor ya, Allah soru. Dayı gitsene, ne bakıyorsun köz köz, gitmezsen banlayacağım.
Oh.
As dayı ne oldu? Arkadaşlar ben erkeklerle arkadaş olmayı sevmiyorum. Sonra sevim ol diyorlar, o yüzden hayır diyeceğim herkese. Hayır diyorum ben aslında. Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim. Banlayacağım ama kaçıyor, neyse zetene zararı yok. Biraz gelir onu banlarım, azıcık gülerim diye bekledim ama gelmedi, sonra vazgeçtim. Evet şimdi kapanışı yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz hepinize.